Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yazarı Jules Verne olan Esrarlı Ada adlı kitabın özetini size anlatacağım. Amerika'da iç savaş döneminde bir kaleden kaçan bir balon Pasifik Okyanusu'nda bir hortuma yakalanır. Balon ve içindeki beş kişi bu hortumda için, hortumda okyanusun içine düşmemek için bütün değerli eşyalarını ve sep-, en sonunda sepeti atarlarken içlerinden bir adam suyun içine düşer. Diğerleri ise hortumun etkisiyle bir ıssız bir adaya düşerler. İlk, o, e, oradaki beş kişinin meslekleri birisi mühendis, birisi gazeteci ve birisinin de uşağı var. Ondan ayrılması, ayrılması zamanında kendisi onun yanında yine de durmuş. İşte beş kişi, beş kişi kendileri aralarından birisi kaybolur. Ve onu en sonunda kendileri kampta, kamp, bir gün kampta geçirdikten sonra onu bulmaya karar vermişler. Sonra kendileri hayata başlamışlar, bir kale yapmışlar. Ve kendileri adadan kaçmanın tek yolu olarak bir sal yapmayı başarmışlar. Buna gemi, bir gemi adı vermişler. Sandal. Kendileri sonra işte hayatlarını sürdürürlerken ad-, adada birileri bir kişi bulmuşlar. Mesaj görmüşler. Mesaj, mesajı kim yolladığı bilinmiyor, bilmiyorlar. Kendileri orada onun anlattığı bölgeyi e, anlattığı bölgeye gitmişler. Gittikleri yerde de o adamı bulmuşlar. Aslında o bir korsan grubunun çete üyesindenmiş. Onu oraya bırakmışlar. Çünkü gemiyi ele geçirmek istemiş en sonunda öfkesinden bir şekilde. Onu bulduklarını getirmişler. Kendisi de onlara ben özgür müyüm, özgür müyüm demişler. Özgürsün dediklerinde de adaya kaçıp gitmiş. Sonra bir zaman korsanlar adayı basmak istemiş. Sonradan onları bir, bir şekilde içerideki bir şekilde gemi patlamış ve içinde korsanların bazıları kurtulmuş. Sanırım anla-, anlattıklarına göre düşündükleri şeyde için, onun içinde bir mayın patlamış, o yüzden patladığını söylüyorlar. Bunun içinde giz-, o mayının nasıl patladığını gizemini çözmeye çalışıyorlar. Bu mayın patlatan kişinin gizli, gizli kişinin kim olduğunu aramaya başlamışlar. Ayrıca aramaya başladıklarında kendi eve geldiklerinde içeri maymunlarla dolduğunu görmüşler. Hepsinin bazılarını kaçırmışlar. Kaçanlardan bazılarından birisi kalmış. O da bir maymunmuş. O kendilerini merdiven indirdiği için on-, bazı, birisi onun, ona kıyma demiş. O yüzden onu bırakmışlar. Onu kendilerine bir uşak yapmışlar. Adını da Jüpiter koymuşlar ve evcilleştirmişler. Kendileri sonra o korsanlar geri geldiğinde kendi yerlerinden bazı bir yerine saldırmışlar. Orada gene o kaçan, adayı kaçan, adana giden kişiyi bulmuşlar. Kendisi yaralıymış. Orada duruyormuş. Sonra kulübede mi olmuş. Kendini iyileştirmişler onu da. İşte birisi korsanlarla savaşırken yaralanmış. Yaralanmış. Sanırım mermi yemiş. Sonra onu iyileştirmişler. En sonunda kendileri bir dereye gitmişler. Orada çünkü yanardağ patlamaya başlamış. Yanardağ. O lava aktığında yavaş yavaş her yeri patlatmaya başlamış. Kendileri kayık, demir bir kayıkla geçmişler ve orada bir tane gemi bulmuşlar. İçeri girdiklerinde içeride bir adam yatıyormuş. Adı da Kaptan Nemo'ymuş. İçeri girdiklerinde kendine onunla konuşmuşlar. Sonra hikayesini anlattıktan sonra benim, benim hakkımda ne düşünüyorsunuz demiş. Sonra da ölmüş. Sonra kendileri bir kayayı en sona her yer lavlarla kapladığı için bir kayaya çıkmışlar. Sonra onu helikopter kurtarmış. Kendileri kendi bölgelerine gitmiş. Hepsi, bazı hepsi de iyi günlerine kavuşmuşlar. Çok mutlu olmuşlar. Kitabın özeti bu kadar. Herkese hoşça kal.